Başkanımız Cemil Değirmenci. Ayaklarınıza sağlık Cemil Başkanım. Hoş geldiniz tekrar. Evet, Erzincan Berberler. Evet. Buyurun. Evet, Kahramanmaraş Odası Başkanımız.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Bugün bu organizasyonda emeği geçen odamıza, fuar
Çok teşekkür ediyorum. Evet,
Yani güzel bir atmosfer. Hakikaten e, Sayın e, Başkanımızın düzenlemiş olduğu bu fuar etkinliği gerçekten şehrimize renk katmıştır. Yani şehirlerin böyle e, kendi mesleği grupları içerisinde bu denli dayanışmaların her şehrimizde böyle bir etkinliğin sağlanması hem şehir bazında olsun hem esnaflarımıza katkı bazında olsun gerçekten e, takdire şayandır. E, bu denli e, fuarların e, daha da diğer meslek kollarındaki başkanlarımıza da tavsiyemdir. Onun için e, yani ortam güzel.
Tabii ki bu tür fuarlar özellikle esnaf ve sanatkarımız için e, hem kuaförlük alanında hem de güzellik alanında e, büyük katkıları ve etkileri olmaktadır. Tabii ki Elazığ'da ilk kez yapılan bu e, fuarın bölgeye hitap etmesi, bölge çevredeki bütün illerimizin katılımı bizim için çok önemli. Bu organizasyonu yapan özellikle Elazığ e, Berberler Kuaför Odası Başkanımız Nizamettin Bey'e, Birlik Başkanımıza, katılım sağlayan bütün e, çevre illerdeki oda başkanlarımıza ve esnafımıza teşekkür ediyorum. Umuyor diliyoruz, diliyorum ki bu tür etkinlikler daha da çoğalır Elazığ'ımızda. E, bölge olarak da biz sahipleniriz ve sahip çıkarız esnaf ve sanatkarımıza.
Evet e, arkadaşlar, Elazığ'da ilkini gerçekleştirdiğimiz güzellik fuarı sektörüyle alakalı üç, dört ve beş Eylül'ler arasında ilimizde bir fuar düzenledik. Fuar gerçekten ilimize yakışır bir şekilde çok çok güzel geçtiğine şahsım olarak da destek olduğuna inanıyorum. İnşallah bu ilk ve son olmayacağını düşünüyoruz. E, il dışında katılan bütün misafirlerimiz, gerekse kendi ilimizdeki meslektaşlarımız hiçbir şartta bizi yalnız bırakmadılar. Ee, Diyarbakır Birlik Başkanım, Elazığ Birlik Başkanım, Elazığ Belediye Başkanım ki ilimizin vekilleri, il başkanları her koşulda yanımızda oldukları için şahsım ve odam adına teşekkür etmek istiyorum.
İlimizde bildiğiniz üzere meslekte eksik olan noktalarda eğitimler veriyoruz ve vermeye devam ediyoruz. Yani gerçekten çok güzel bir organizasyon olduğuna inanıyoruz. İnşallah bunu ilk belki ufak tefek hatalar olsa da inşallah bir dahaki yıllarda hatalarımızı görüp daha güzel bir şekilde yapmak için mücadele edeceğiz. Gerçekten çok büyük bir emek verdik. Burada emeği geçen Ülker Hanım'a da şahsım adına teşekkür etmek